Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar, hayırlı bayramlar. Bugün bayramın ilk günü. Bugün annemdeyiz, kahvaltıdayız arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar, hayırlı günleriniz olsun can dostlarım. Şöyle bugün biz kahvaltıdayız. Neler hazırladık kahvaltıda? Şöyle peynirlerimiz var, yağımız var, domates, salatalık, e, yumurtalarımız var, zeytinlerimiz var can dostlarım. Ondan sonra şöyle bizim olmazsa olmazımız, her bayram yaptığımız soğan örmesi. Şöyle görün. Evet. Bakayım. Ben göstereyim de dur. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle içine de et koyarız biz. Bizim soğan örmemiz. Şöyle çayımız hazırlanıyor. Evet. Bana böyle göster. Burada böyle annem, bizim reis oturuyor. Bu da bizim Baki reisimiz. <laughs> Bizim Baki reis de göster. Bu da, bu da Baki reis. Selam ver Baki reis arkadaşlara.
İyi bayramlar.
Reis iyi bayramlar diyeyim.
İyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar can dostlarım.